Evet, 6. sınıf öğrencileri Emine Hoca ile Tarih kanalına hoş geldiniz. Bu sene 6. sınıf sosyal bilgiler dersinde göreceğiniz konuları ara ara çekeceğim videolarla beraber incelemeye çalışacağız arkadaşlar. Evet, hazırsanız vakit kaybetmeyelim. Size ne lazım? Ana hatlarıyla ne yapalım burada anlatalım arkadaşlar. İlk etapta değişen rollerimle başladınız konulara. Arkadaşlar bu konuya siz aslında aşinasınız. 5. sınıfta grup nedir, rol nedir bunları görmüştünüz. Bazı rollerimiz arkadaşlar bizim doğuştan gelir. Bazıları da yaşımız ilerledikçe sahip olduğumuz rollerimizdir. Örneğin arkadaşlar doğuştan gelen rollerimizden ilki nedir? Ailemizde çocuk ya da neyiz? Evlat rolündeyiz. Yaşımız ilerledikçe tabii ki rollerimiz değişir. Örneğin sizin yaşınıza uygun anlatayım ya da örnek vereyim. Örneğin okula başladınız. Burada öğrenci rolüne sahip oldunuz. Bunlara birkaç örnek daha verelim arkadaşlar. Doğuştan gelen rollerimiz evlat, abla. Sonradan edineceğimiz rollere ise ola ki mahalle muhtarlığı seçimlerine aday olduk, mahalle muhtarı seçildik ve mahalle muhtarı olduk. Böyle bir rol üstlendik. Okulumuzda bir tiyatro kulübü var, bir tiyatro çalışması yapılıyor. Orada seçildik ve tiyatro oyuncusu olduk. Bu da nedir? Sonradan hatta kendi özgür irademizle sahip olduğumuz rolümüzdür. Şimdi arkadaşlar biz grupta bazı rollerimiz varsa bizden beklenen davranışlar da var tabii. Tamam, rolümüz var, bize hiçbir görev düş, öyle bir şey yok. Evet, bizden beklenen davranışlar var. Mesela evlat rolündeyiz. Beklenen davranış nedir? İyi bir evlat olmak değil mi? Anneye babaya saygılı olmak, hatta ufak tefek işlerde annemize babamıza yardımcı olmak. Nedir? Bu bizden beklenen davranıştır. Abla rolündeyiz arkadaşlar mesela ailemizde. Nedir? Kardeşimize örnek olmak bizden beklenen davranıştır. Evet, sonradan edinilen rollerimize bakalım. Mahalle muhtarıyız arkadaşlar. Tabii ki bize düşen görev ne? Beklenen davranış ne? Mahallenin sorunlarını çözmek. Bu bizden beklenen davranış. Tiyatro oyuncusuyuz arkadaşlar. İyi de rol yapıyoruz diyelim. Hadi böyle bir kabiliyetimiz var. Tabii ki iyi bir performans Sergilemek. Arkadaşlar kolay değildir tiyatro oyuncusu olmak. O size verilen işte konuşma metnini ezberlemek, vaktinde gelmek, vaktinde gitmek, tabii ki iyi bir sanatçı olmak, rolümüzü güzel yapmak bizden beklenen davranıştır. Evet arkadaşlar, bugün bu yıl gördüğünüz konulardan bir tanesi de nedir? Kültür konusudur arkadaşlar. Önce kültürün tanımını vererek başlayalım. Kültür her milletin tarihten gelen ortak değerleridir çocuklar. Örneğin bizim kültürümüzde de pek çok ortak değerimiz var değil mi? Özellikle 5. sınıfta yine gördüğünüz kültürümüzü oluşturan unsurlar bayramlarımız, düğünlerimiz, el sanatlarımız, halk oyunlarımız, yemeklerimiz, türkülerimiz, bunları artırmak mümkün. Bunlar bizim kültürel unsurlarımızdır. Şimdi belki ola ki sınavınızda kültürü meydana getiren unsurları yazınız diyecek öğretmeniniz. Acaba kültürü meydana getiren unsurlar nelerdi? Bunları arkadaşlar ben <laughs> her zaman olduğu gibi biraz kodlamaya meyilli, kodlamayı çok seven bir öğretmenim. Ben bunu gel di di sat şeklinde kodladım. Öğretmenim bu ne? Bu bir kodlama. Şimdi kültürü meydana getiren unsurlar gel di di satsa hadi bunları yazalım. Gel, gelenek, görenek. Di, dil. Hemen onun kardeşi din. Diğeri arkadaşlar sanat. A'yı burada çiziyoruz. Diğeri de tarihtir. Demek ki kültürü meydana getiren unsurlar A, kodladım kafamda, gel, di, di, sat. Neydi bu? Gelenek, görenek, dil, din, sanat ve tarih arkadaşlar. Evet, bunlar kültürü meydana getiren unsurlar. Aynı zamanda bizi birbirimize bağlayan ortak kimliğimizi, yani şuraya yazıyorum, kültürel kimliğimizi oluşturan unsurlar arkadaşlar. Evet, yine bizim eski dönemlerde arkadaşlar bize mahsus, bize has mimarimiz de var biliyorsunuz. Özellikle bu mimariyi anlatırken şöyle kitabımızdan şu fotoğrafı göstermeden edemeyeceğim. Evet, şurada bakın Safranbolu evlerini görüyorsunuz arkadaşlar. Değil mi? Ne kadar çok güzel bu evler. Buna ait bir şey söylemek için bu sayfayı açtım. Bu evlerin en önemli özelliği arkadaşlar birbirinin manzarasını kapatmamasıdır. Bakın manzaraya bile insanımız komşusunun hakkını gözetirken onun manzarasına bile saygı duymuş. Birbirinin manzarasını kapatmayan evler yapmış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sene gördüğünüz konulardan bir diğeri farklılık, ayrımcılık, ön yargı, kalıp yargı, saygı gibi kavramları gördünüz. Arkadaşlar bunlardan şu şekilde Önce farklılıkları ele alayım. Burada bir cümle yazmışım. Farklılıkları 7 renkten oluşan gökkuşağı gibi düşünelim demişim arkadaşlar. Bakın gökkuşağı, yağmur yağıp da gökkuşağı gökyüzünde oluştuğu zaman ne kadar mutlu oluruz değil mi? Aa, gökkuşağı gördüm. Evet, bunun eski adı da Aleyhime Sema'ymış arkadaşlar. Bu bir bütün. Anadolu coğrafyası da yüzyıllar boyunca farklı medeniyetlere ev sahipliği yapmış arkadaşlar. Her birisi kültürel bir unsur bırakmış. Bu nedenle bu farklılıklar bizim aslında birbirimizi ayrıştırmamıza sebep olmaz. Ne yapar? Birleştirmeye sebep olur. Bu da nedir? Farklılıklar kültürel. Buraya ne yazacağım? Hadi söyleyin bakalım. Zenginliğimizdir. Zenginliğimizdir. Evet, farklılıklar bizi birbirimizden ayıran unsurlar değil, bizim kültürel zenginliğimizdir arkadaşlar. Evet, bu sene görmüş olduğunuz konulardan bir diğeri arkadaşlar STK'lar. Hatta STK demeyeyim de direkt STK'ları görmediniz. Yardımlaşma ve dayanışma konusunu gördünüz. Şimdi yardımlaşma ve dayanışma konusunda bugünkü toplumumuzda STK'lar çok büyük roller üstleniyor. Daha önce hangi kurumlar rol üstleniyordu hocam dersiniz. Mesela Osmanlı'da vakıflar bu görevi üstleniyordu arkadaşlar. Evet, vakıflar neye dönüşmüş daha çok? Gene vakıf olarak devam ediyor ama bunun yanı sıra STK'lar sosyal yardımlaşma ve dayanışmada çok önemli görevler üstlenmiş. STK dediğim ne? Sivil toplum kuruluşları. Sivil toplum kuruluşları arkadaşlar gönüllülük esasına dayanan kuruluştur. Bu kuruluşlar dediğim gibi toplumda yardımlaşma ve dayanışmanın oluşmasına katkı sağlar. Gönüllülük esasına dayanır. Burada çalışanlar arkadaşlar ek bir ücret veya maaş almazlar. Mesai saatleri de yani devlet kuruluşunda olduğu gibi yok. Bu size artı verdiğim bir bilgi. Evet, eski Türkler çocuklar diyorlarmış ki baş başa vermeyince taş yerden kalkmaz. Bak burada neyin önemini veriyor? Size birlik ve beraberliğin önemini anlatıyor. Yine bakın İslamiyet'i kabul ettikten sonra bu duygularımız daha bir artıyor. Peygamber Efendimiz diyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, komşusu aç iken tok yatan bizden değildir diyor arkadaşlar. Komşusu aç iken tok yatan bizden değildir. Bu durum tabii ki vakıfların kurulmasına neden olmuş. Toplumda yardıma muhtaç insanların yardımına bu tip kuruluşlar yetişmiş arkadaşlar. Evet, hemen sayfamı çeviriyorum. Peki hocam STK'lara birkaç örnek verelim. Arkadaşlar pek çok örnek verebiliriz. Burada ben öyle aklıma gelen birkaçını yazdım. Eminim siz bunlara çok daha fazlasını ekleyebilirsiniz. Bunlardan bir tanesi Kızılay. Diğeri Darül Aceze. Türk Silahlı Kuvvetleri Mehmetçik Vakfı arkadaşlar. Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı, LÖSEV gibi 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 bir sürü ne var? STK yani Sivil Toplum Kuruluşu var.
Ayrıca çocuklar Alo 144 sosyal yardım hattımızda mevcut. Buraya başvurarak yardıma ihtiyacı olan insanlar için nedir? Yardım talep edilebilir. Arkadaşlar bu ünitemizde gördüğünüz diğer bir konu ise hak, sorumluluk ve özgürlüktü arkadaşlar. Hak, özgürlük ve sorumluluk. Şimdi bu kavramlar size yabancı değil arkadaşlar. Siz eminim çok da iyi biliyorsunuz, çok daha iyi biliyorsunuz. Hak neydi? Kanunlar çerçevesinde bize tanınan yetkiydi arkadaşlar. Hak, kanunlar çerçevesinde bize tanınan yetkidir. Eğitim hakkı, sağlık hakkı, temiz çevrede yaşama hakkı gibi. Özgürlük ise herhangi bir kısıtlamaya maruz kalmadan düşünme, davranma durumudur arkadaşlar. Herhangi bir kısıtlamaya maruz kalmadan, ama burada bir soru işareti. Neden soru işareti? Çünkü özgürlükler sınırsız mıdır arkadaşlar? Hayır, sınırsız değildir. Şöyle farklı bir kalemle yazayım. Başkasının özgürlüğünün başladığı noktada bizim özgürlüğümüz biter diyeyim. Buna bir örnek vereceğim arkadaşlar. Ben müzik dinlemeyi çok seviyorum diyebilirsiniz. Son ses açacağım. Bu benim hakkım, bu benim özgürlüğüm. Son ses müzik dinleyeceğim. Ama düşünün, üst kattaki komşunuz hasta. Hem de ağır hasta. Durum böyle olunca onun da o sese maruz kalmak istemez tabii ki. Onun da dinlenme hakkı var. Veya istirahat etme hakkı var. Eski bir tabir kullandım ama dolayısıyla sizin son sesle müzik dinleme hakkınız orada ne oluyor? Bitmiş oluyor arkadaşlar. Sorumluluk ise kendi yetki alanımıza giren davranışların sonucunu üstlenmektir çocuklar. Bakın şu cümle çok önemli ve çok güzel bir cümle. Kendi yetki alanımıza giren davranışlarımızın sonucunu üstlenmektir. Eğer bir şey yapıyorsak bunun getireceği sorumluluğu üstleneceğiz arkadaşlar. Nasıl diyeyim size? Hani ben bir arkadaşıma zarar verdim. Kötü bir örnek oldu ama arkadaşıma zarar verdim. Bunun karşılığında ne göreceğim? Bunun sonucunu önceden kestirebilmektir. Bunun yükünü alabilmektir arkadaşlar sorumluluk. Burada fazladan ben bu tanımları verdim. Normalde siz bu tanımları biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi toplumda bazı haklarımız ve sorumluluklarımız var arkadaşlar. Hak varsa karşılığında sorumluluk var. Örneğin toplu taşıma araçlarına binmek gibi bir hakkım var öğretmenim. Peki bunun karşılığında ne sorumluluğum var? Kurallara uymak gibi bir sorumluluğun var. Evet, ben işte sağımdakine bir omuz atacağım, ondan sonra diğerini ittireceğim, ondan sonra önce ben gireceğim. Öyle bir şey yok. Kurallara uyacağız. Yine nezaket gereği arkadaşlar, eğer yaşlı, hamile veya engelli vatandaşlarımız varsa onlara da yer vermemiz gerekiyor. Fakat şimdi gençlerimiz biraz bu konuda duyarsız davranıyorlar diye çok eleştirmeyeyim ama dikkat etmelerini istiyorum içimden tabii ki. Şimdi temiz bir çevrede yaşama hakkım var hocam benim. Tabii ki var, tabii ki var ama bunun karşılığında çevreyi temiz tutma sorumluluğun var. Evet. Hocam ben eğitim almak istiyorum. Benim eğitim hakkım var. Tabii ki var arkadaşlar. Ama eğitim hakkını alıyorsan ödevlerini yapacaksın arkadaşlar. Yapacaksın arkadaşım. Ödevlerini yapmak, evet, okula zamanında gelmek gibi bir sorumluluğun var. Evet, toplumda arkadaşlar bugün sık sık maruz kalıyorsunuz. Ben görüyorum, şahit oluyorum. Bazen hakkımız çiğnenebiliyor arkadaşlar. Haklıyız ama o haklılığımızı ifade edemiyoruz. Toplumda eğer bir haksızlığa uğradıysak hakkımızı aramak için yasal yolları kullanmalıyız arkadaşlar. Eğer hayır hocam ben kendi hakkımı kendim arayacağım, kafa göz girişeceğim. Yok, öyle bir şey yok arkadaşlar. O zaman ne oluruz? Hadi kalıp cümlemizi söyleyelim. Haklıyken haksız duruma düşmüş oluruz arkadaşlar. Peki hocam ben bunun için hangi haklarımı kullanacağım? Devlet bize çok güzel bir hak vermiş çocuklar. Bu hakkımız ne? Dilekçe. Evet, dilekçe hakkı. Çok güzel bir hak. Dilekçemizi yazarız, hakkımızı ararız arkadaşlar. Bir diğeri bilgi edinme hakkı. Evet arkadaşlar, bir diğeri de kamu denetçisine başvurma hakkı. Evet. Nedir? Bunlar bizim arkadaşlar hakkımızı ararken kullanabileceğimiz yollar. Şimdi şurada atlamış olmayayım. Farklılıkları, kültürel zenginliğimizi anlatırken ön yargı ve kalıp yargıya da değinmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ön yargı bir kimse ya da bir şeyle ilgili önceden edinilmiş olumlu ya da olumsuz yargıdır. Peşin hükümdür arkadaşlar. Bir örnek vereyim ben buna ki ben ön yargıya çok karşı olan bir insanımdır çocuklar. Kılık kıyafetine bakarak bundan bir şey olmaz. Ne yaptın? Sen kılık kıyafetine bakarak karar verdin. Öyle değil. O kimdir? Nasıl bir insandır? Nasıl bir kişiliğe sahiptir? Onları tanımadan sen ne yapıyorsun? Sadece kılık kıyafetine bakarak bundan bir şey olmaz deyip geçiyorsun. Bu nedir? Çok yanlış bir davranıştır.
Kalıp yargı ise ön yargıların kalıplaşmasıdır. Halkın bir grup hakkındaki inancı, bir grubun diğer bir grup hakkındaki artık duygusallaşmış, pek de denemeyle bile ortadan kaldırılmamış düşüncesidir. Arkadaşlar buna birkaç örnek verelim. Mesela kız çocukları futbol oynamaz. Bu nedir? Ön yargı mıdır, kalıp yargı mıdır? Evet, kalıp yargıdır arkadaşlar. Yine Almanlar çok soğuk insanlardır. Bakın bir ulus hakkında, topluca bir ulus hakkında ne diyoruz? Almanlar çok soğuk insanlardır. Bak ne yapmışız burada? Bir kalıp yargıya sahip olmuşuz arkadaşlar. Evet, bu da nedir? Ön yargı ve kalıp yargı dediğimiz kavramların tanımıdır. Şimdi videomu bitirmeden önce burada size bir soru soracağım ve sorumun cevabını yorumlara yazmanızı isteyeceğim. Dilekçe hakkını seçtim burada ve bunu bir çerçeve içerisine alayım. Dilekçe hakkı nasıl bir haktır? Burada size şık da vereceğim. Bakalım cevabınız ne olacak? Dilekçe hakkı arkadaşlar sosyal bir hak mıdır? A. B. Temel hak mıdır? C. Siyasi hak mıdır? D. Ekonomik hak mıdır? Evet, cevaplarınızı en kısa sürede bekliyorum. Burada videomu tamamlarken diğer videomda buluşmak üzere, hoşça kalın derken kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim almak için zile dokunmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın diyorum. Evet, hoşça kalın arkadaşlar.